Dandini dandini dastana biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum ninni. E.
Yani Emine demeye çalışıyor ki yakında bu ninnilere ihtiyacın olabilir.
Niye? Aileni uyutmak için mi?
Yok. Junior Haluk'u uyutmak için.
Ana! Hamile misin? Üçüncü çocuk mu geliyor? Hat-trick mi yapıyoruz?
Sakin. Sakin. Hamile olan ben değilim.
E ne öyle yok Junior Haluk bilmem ne. E, ne oluyor?
Duygu hamile. Torun geliyor.
Duygu hamile.
E havuç hamile olacak değil herhalde. Torununuz olacağına göre Duygu hamile tabii ki. Evet.
Allah!